Merhaba arkadaşlar. Bugün kristal kontrollü FM verici yapacağız. Devrenin bu kısmı çok bilinen bir devre zaten. Bu kısmını da ben ekledim. Bu cihazlarda, yani kristal kontrollü FM vericilerde ses muhteşem olmaz. Bu devreye opamp ekleyerek biraz daha ses seviyesini artırdım. Daha güzelleştirdim. Evet arkadaşlar, bu devre hakkında kısaca bilgiler vereyim. Bakın. Şurada birinci kırmızı kareye aldığımız yer ses için preamfi, ön amfi. İkinci bölüm, yani şurası ses frekansı ile yüksek frekansın oluştuğu ve birbirine bindirildiği bölüm. Üçüncü karede de buradan gelen osilasyonu yüksek frekansa taşıyıp FM bandını yükselten devre. Evet. Şimdi devremiz istiyorsanız müzik girişiyle çalışıyor. İstiyorsanız kapasitif mikrofona göre de ön amfi ayarladım. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, bu devrenin bir özelliği var. Bu devre 22 ila 27 MHz arasında kristallerle çalışıyor. Neden? Burada şu devre frekans dörtleyici devre arkadaşlar. Mesela 22 MHz kristal takarsanız 4 ile çarpıp 88'i elde edersiniz. 27'yi de 4 ile çarparsanız 108, yani 88-108 arası istediğiniz kristalli, yani 22 ile 27 arasında küsuratı olan istediğiniz kristali kullanabilirsiniz. 4'e çarparak elde edeceğiniz frekansı bulacaksınız. Evet. Hadi şimdi malzemelerimizi tanıyalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bir adet kapasitif mikrofon, bir adet opamp. Bu TL071 CN 741 de kullanabilirsiniz. İkisi de aynıdır. Ben elimde çokça olduğu için bunu kullandım. Arkadaşlar burada birbirinden farklı bir sürü kristal aldım. Bunları teker teker deneyeceğim arkadaşlar. Yani FM verici yapıyoruz ama 88-108 arasında acaba bunun haricinde bantlarda da çalışır mı diye deneyeceğim. Mesela 14.450 4 ile çarpacağız. 53'ü 4 ile çarpacağız. 4 MHz'lik bir kristal aldım, 4 ile çarpacağız. 20 MHz'lik bir kristal aldım, 4 ile çarpacağız derken teker teker frekansları deneyeceğiz arkadaşlar.
Bir tane bobinimiz var. 10 mikro henry olabilir, 100 mikro henry olabilir. O arada istediğiniz bobini alabilirsiniz. 2N2219 bu biraz zor bulunan ve pahalı bir transistördür. Bunu kullanmak zorunda değilsiniz ama alırsanız daha etkili olur. Bu efsane bir transistördür arkadaşlar. 2218 ve 2219 metal kılıflıdır ve orta frekans yüksek güç transistörüdür. Yani çok güzel osilasyon sağlar. Onun haricinde bir tane bobinimiz var devrede. Normal bobin. Bu 0.80 mm'den 5 turdur arkadaşlar. İç çapı da 5 mm'dir. İki tane kondansatörümüz var. Bir tane zener diyotumuz var. 3.3 volt. Çeşitli dirençlerimiz ve kondansatörlerimiz var. Evet. Ben her zamanki gibi plaketi yaptım, hazırladım. Plaket şemasını zaten veriyorum. Çıktısını alabiliyorsunuz. Arkadaşlar plaketle devre yapmaktan korkmayın. Yani elektronik devre dediğiniz plakette olur. Çok güzel olur. Evet. Hadi başlayalım.
Devremiz hazır. Devremize elektrik veriyoruz ve deniyoruz.
Ses 1 2, cihaz kontrol, ses, ses kontrol. Evet arkadaşlar, devremiz çalıştı. Normal radyoda çok çınlama oluyor diye SDR'den dinliyoruz. Arkadaşlar, bu kristal osilatörlü vericilerin neden ses kalitesinin kötü olduğunu söyleyeyim size. Bakın. Neyse. Buradan dinleyin. Hatta bayağı da bir sesim geliyor. Arkadaşlar bakın. FM bandı bir tane değildir. Bakın burada NFM bir de WFM var. Narrow ve wide, yani dar ve geniş FM. Normal FM yayınları geniş FM'dir. Geniş FM aldığımız zaman ses 1 2 kenardaki boşlukları da almaya çalışır. Ve dolayısıyla benim sesim doğru dürüst gelmez. Halbuki orada ses var bakın. Bakın narrow alıyorum. Bakın daraldı. Oradaki bakın şöyle bir beyazlık var, görüyor musunuz? Bu narrow. Benim sesim narrow FM'de geliyor. Ama bunu wide FM'e aldığımız zaman bakın o beyazlık genişledi ve sağdaki soldaki boşlukları da almaya çalışıyor. Kristallerin osilatörleri çok keskin olduğu için narrow FM'de daha iyi çalışır arkadaşlar. Dolayısıyla wide FM'de, yani ticari bantlı geniş FM'lerde mükemmel ses alamazsınız. Şu anda sesim geliyor. Bilgisayarın sesini açarsam var. Ama muhteşem değil. Yani FM'in geniş bantta olması lazım. Kristal osilatörlü vericilerde FM geniş bantta çok olmaz. Bakın. Bu geniş bant FM. Bu dar bant FM. Olay o. Evet arkadaşlar. Şu anda frekansımız 91.3. Şimdi kaç megahertz kristal kullanmıştık? 22.83. Hemen bir hesaplama yapalım. 22.83 çarpı 4 Nokta 83 çarpı 4 eşittir. Neden hesaplamadı? Çarpı 4 eşittir 91.3. Evet arkadaşlar bakın 91.32, 91.33. Evet arkadaşlar bu matematiksel bir verici var. Şimdi bakın vericimizin herhangi bir yerlerine dokunuyorum. Hiç bozulmuyor yayın. Bunun nedeni osilatörün yani frekansı kristalin belirlemesi arkadaşlar. Eskiden ne yapıyorduk küçük vericilerde? Bobin ve kondansatörden yararlanıyorduk. Burada kesinlikle öyle bir şey yok. Burada tamamen kristalden yararlanıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla herhangi bir yerine dokununca bozulmuyor ama kristalin arkasına dokunursak yayın gider. Bakın. Gidiyor. Arkadaşlar bu devreyi pille ya da adaptörle çalıştırabilirsiniz. Bunlarda kayma olmaz, sarkma olmaz. Çok güzel devredir. Çok basit çalışır. Ayar yoktur. Yani öğrenci deneyi olarak FM verici yapacaksanız bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aklıma gelmişken bir bilgi daha vereyim arkadaşlar. Bu devreyi mikrofonsuz sadece bilgisayardan kullanacaksanız şu bölümü komple yapmanıza gerek de yok. Sesi şuradan yani 100 nanofaradın bu tarafından ve şaseden verdiğiniz zaman direkt aynı şekilde çalışacaktır arkadaşlar. Yani şu kısmı komple boş bırakabilirsiniz. Yani ilk şurada kırmızı bölgeye aldığım ilk kırmızıyı kullanmayabilirsiniz. Şuradaki kondansatörün burası ve şaseyi şaseye bağlayarak direkt ses girebilirsiniz arkadaşlar. Ama mikrofon kullanacağım diyorsanız mikrofon preamfisi budur. Bu bölümün vericiyle alakası yok. Sadece mikrofonun sesini yükseltmektir. Şu anda 53 MHz'lik kristal kullanıyorum. Neredeyse 212 MHz. Evet arkadaşlar 53 MHz'de çalıştı. Kristal 53 MHz olarak kullandığımızda çalıştı. Seste ince bir çınlama var. Bu da muhtemelen devrenin biraz daha dışında kaldığı için, yani frekans bandı biraz daha dışında kaldığı için bir çınlama oluştu. Ama sonuçta rahatlıkla çalışıyor.
27 MHz kristal takınca normalde 108'dir. 107.980, yani neredeyse 108. Evet arkadaşlar, hangi kristali takarsanız 4'e çarpıp frekansı anlayabiliyorsunuz. Mesela 53 MHz çalıştı ama 4 MHz'e kadar inemedi. 4 MHz çalışmadı. Devam ediyoruz kristal denemeye. 20 MHz kristal taktım. Şu anda 80 MHz'yim. 79.990. Bu benim SDR cihazımın sarkması da olabilir. Kristal çünkü yanılmaz genelde. Evet. Devre gayet başarılı arkadaşlar. Başka kristal yok elimde. Daha aşağılara inemiyorum. 4 MHz çalışmadı. Evet, bakalım sağda solda kristal varsa deneyeceğim. MHz. 4'e çarpınca 57.8 MHz yapıyor. Evet, burada da çalıştı arkadaşlar. Evet, başka da kristal yok. İnanın yok. Deneyemiyorum. Ama devre çok başarılı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devremiz çalıştı. Bu devre öğrenci deneyi olarak kullanılabilir. Bunun haricinde Narrow FM, yani telsiz bandında daha iyi dinlenebilir. Çünkü FM bandında geniş FM aranıyor. Bu tip kristal osilatörlü devreler dar FM bandıdır. Yani insan sesi kalitesi çok yüksektir. Müzik kalitesi aşırı yüksek değildir. Onun için ciddi kullanımlarda tercih edilmez ama dört dörtlük çalışan bir devre arkadaşlar. Yani bu transistörü bulamayabilirsiniz ya da 10 lira civarıdır zaten, satın almayabilirsiniz. Bunun yerine BC547, BC237 gibi transistörler de kullanılabilir. Sıkıntı yok. Yerleştirme aşamasında zaten ben emitter, kolektör, base uçlarını verdim. Ona göre takarsanız herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama mesafesini sorarsanız 300-400 metreden ileri gitmeyecektir. Bunun haricinde söyleyeceğim bir şey yok. Bunda ayarlı herhangi bir şey olmadığı için tak çalıştırdır direkt. Sorunsuz takıp çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.